Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere neden ağaca çarptığımı açıklayacağım. Arkadaşlar arabanın içindeyken ben 31 çekiyordum.
Bir şakalarına güldüğüm kadar hiçbir şeye gülmüyorum bu hayatta.
Kaderimizle oynadılar. Dönüşümüz muhteşem olacak ama.
<laughs> Bizim chat'teki muhabbet bu.
Down, siehst du die Neider, sie können mir mal am Zip kauen.
Beyler bazı yayıncılar şey yapıyor lan. Bildirim geliyor abine mesela takip edip Kick'te 6-7 tane bildirim atıyorlar. Bunlar bütün takipçilerini çağırmak için mi yapıyorlar? Ben de yapayım. Mesela yayın aç kapı yapıyorlar herhalde. Bir daha bildirim geliyor falan.
O nasıl oluyor ama?
Aa. O geliyor.
Ananı sikeyim be. Yaşamayan yok.
Allah Allah. Allah.
Yapma. Yapma.
Çocukluğum be.
Senin de amına ne oynuyor lan bu? GTA 3 oynuyor.
GTA.
Ya moruk, efendi gibi Vice aç sikmeyeyim seni de ya. Türk değil değil mi bu? Değil. Yok TikTok değil.
Lütfen.
Beyler ben Nintendo'ya kurdum. Nintendo'ya 64 tane oyun aldım.
Ne aldın?
Sayayım mı Nintendo'daki oyunları?
Say bakalım.
Say.
64'ün de mi?
Yani isterseniz
Ver ya böyle en bilindiklerini bence.
64 tane oyunum var şu an Nintendo'da.
Hı.
Super Mario, Witcher, Amnesia. Ya siktir et, bu sayılır mı amına koyayım chat, siz de ne amcıksınız ya.
Çok da yarrağımda. Bak sikimli de demiyorum. Çok yarrağımda. Çok da yarrağımda.
Sevgilimden beklediğim 5 şey. Uçurumdan düşerken bile o telefonu açması. Dişi sinekleri bile öldürmesi. Rüyalarında sadece beni görmesi.
Ya beyler Ankara havası çok iyi değil mi ya? Kar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a.
O Safiye değil miydi lan?
Şaziye.
Çek çek dünyanın karnını da vur vur rakı bira şaraba.
Ha, pardon.
Ne zaman ne zaman.
Dört yanımda taş duvarlar.
Ben buradan bakınca evin çatısında Doblo mu görüyorum?
Aga be!
Gitsin ve gelmesin bir daha ayrılık.
Yani yılanı oraya koydu diye şey mi oldu?
Ne?
Biz de koynumuzu çok yılan besledik beyler.
Adamlık mı yani? Bir şey göstereyim. Allah aşkına bu kardeş mi daha karizmatik? Yoksa şu mu?
ben anladım.
Adam. Yoksa şu mu? Yoksa şu mu? Bana tek bir şey söyleyin. Gel. Delikanlı gibi objektif olsun herkes. Veremem, veremem. Alsana, alsana. Al, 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 al. Al şunu. Al şunu reis. Niye almıyorsun? Bak vallahi bir söverim burada insan kalmaz bak. Reis al, reis.
Al, al, al.
Reis al reis.
Al, al, al.
Gitti o bir yere gitti, gelecek şimdi.
Al, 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 al.
Reis alsana.
al,
Allah Allah. Yok
abi.
Montaj.
3008 abi.
Montaj var arada hani bizde yani.
Bu ne ya?
Tüm Sübey'in maillere gelsin.
Bekledim, gidemem, yapamazdım sensiz. Geceler şahidim.
Çöp. Kebap siker. Bir de siker.
Anoiteceu.
Helal lan, ne yapmış bir köpeğe?
Biri düştü.
Harbiden ya. Ne ayak beyler?
Evet döndük gençler. Buradayız gençler. Evet gençler, gençler.
Kafayı yedi.
Affedersin.
Lan bu şey değil mi?
Tanıyor
John Cena.
John Cena.
Zannetmiyorum. Ben sizi daha önce görsem unutmazdım.
Allah'ım. Ne olmuş lan bu adama?
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir yine sevmemi.
Yüz göz olduk yar seninle.
Dedim ki vardı, yaramı yamalayıp sardı.
Bu kadar ucuz değil bu.
Kaleciyi oynatıyor. Ananı oynat. Hiç demezdim böyle bir şey.
VetQ abone olmuş. Teşekkürler arkadaşlar. Kanalımızı destekleyen herkese. Aboneler yeriniz çok ayrı.
Ya a**ayım bu kadar da iyi oynamayın ya. Kaleciyi de oynatma. Biraz da anı yaşa. Bak yine s**eceğim seni ya.
Ne var?
Abone olmayanın da abone olmayanın da şerefi var kardeşim.
Oha.
Ses mi kesildi?
Doğru.
Yo.
Kesildi abi, kesildi.
Kesildi kesildi.
Ha ses kesildiyse.
Senin bu ara mikrofonda zaten sıkıntı var ya.
Aynen öyle.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Seninle göz göze gelmekte var mı? Canın sağ olsun.
Tam olarak şu an bu durumu yaşıyoruz. Chat'e bak. Tam olarak bu anı yaşıyoruz şu an.
<laughs>
Bellingham'la Zidane'ı kıyaslayan amcıklar var. Çok
Doğru amına koyayım. Bellingham daha iyi çünkü.
Sen kaç doğumlusun?
Ya siktir git.
Kaç doğumlusun sen?
2003 doğumluyum abi.
La orospu çocuğu Zidane'ı nereden biliyorsun?
Bilmiyor.
Biliyorum. Sadece isim olarak.
İşte bunlar diyor zaten amına koyayım.
<laughs>
Patron patron. İçeride kimse
Lan siktir git.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki de yeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi, sen ağlasan da.
Yine bir şekilde gündem oldu ya.
Ananı sikeyim.
Ne geldi bak.
Zaten Sercan'ınki yanmasaydı amına koyayım kesin bir Premier Lig yapmıştı. Kimse canını sıkmasın. Biraz fazla yanıyordu. O yüzden Premier Lig de yapamadı. Aynısı bende var. Barbaros.
Bugün de gözyaşı değil. Bu adam
oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
Bitti, anladın mı benim için? Ben
Come with me.
Aga!
Ne yapıyorsun abi? 3008 siker bu araba.
Bunlar da 3008 siker de bunları böyle ben bu ara böyle çok video görmeye başladım. Camma açıyorlar, bantlayıp hırsızlar bayram ediyor amına koyayım.
Abi 3008 çalamazlar.
Ya siktir git, açıktı kapısı.
Helal olsun
Zaten açıktı be ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ronaldo. Mane. El Ahbabi. Said.
İşler rayında ben mayındayım gibi çekersem ayağımı darılmayın.
Mutluluğum.
Onunu sikeyim.
Za punch attı amına koyayım.
Keşke mutlu olsam. Annemi nasıl mutlu edebilirim? Mutlu olunabilir mi? Fırında sütlaç nasıl sikilir?
Aa bu tepsi aga. Tepsi bu. Tepsi bu.
Samet Keleş kanala abone olmuş, demiş ki kardeşim demiş kazansın demiş. Destek demiş.
Bundan sonra bahçeye düşmem amına koyayım.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Cezayı verdik ama az da sana şans veriyoruz. Bu derece
Semaya yazık olmuş.
Ben kalabalığa yürümeyi seviyorum abi.
Benimkini yani 627 milyon Discord kullanıcısının 4 milyardan fazla mesajını ele geçiren bir site mesajları para karşılığında satmaya. Benimkine gerek yok. Ben zaten size gösteriyorum mallık yapıp.
Harbi gösteriyor.
Yayında yani ben yanlışlıkla zaten size gösteriyorum. O yüzden benimkine para vermeyin arkadaşlar.
O bakışlar.
Ama oldu Discord'dan böyle yara mara attınız, dikkat edin yani. Alırım, para verip alırım sizin dalgaları görmek için.
Ben birini almak istiyorum ya.
Deme.
Bizim aldığımız
<laughs> Barbie anladı.
Ben de anladım. Biz salak mıyız? Amına soktum bunu oğlum. Bize niye mal muamelesi yapıyorsun?
Pardon abi.
Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün sana yarim yarim.
Lazerle daraltma yapıyoruz. Şu lazer cihazımız hastayı spekulumla vajinaya yerleştirdim ve
Tebrik ediyorum Yağmur.
Teşekkür ederim.
Ve sıra geldi
Abi çok cringe bir kadın bu ya.
Çok.
Ha.
İkinci baraj sorumuz.
Wow.
50 bin lira değerinde. Eğer buna doğru cevap verirsen 50 bin lira garanti olacak.
Dünyanın derdi çok ama bizi gören yok. Sen gel yaşayana sor hakim ben.
Mal mısın? D ayrı.
I really like your body. I really like your body.
Görücü usulü var mı ya hala hocam?
Var.
Var abi.
Bence vardır ya.
Şaka yapıyorsun ya.
Baktım ben bulamadım. Kur'an çarpsın anneme diyeceğim ki git Erzurum'dan helal süt emmiş
Var var.
Al oğlum bir tane Discord'dan bizim amına koyayım.
kız bul bana.
<laughs>
<laughs> Yok abi.
Niye, nesi var yarram?
Hayır abi, sen dedin bana ekibe ilk girdiğim gün dedin ki Discord'da kimseye müşteri veli nimettir dedin. İzleyicilerimiz bizim canımızdır dedin. Hiç kimseye yavşamıyorsun dedin. Sende bir ipnelik var dedin. Ben de o günden sonra chat. Hiç kimseyle alakam yok.
Veli nimettir ne orospu çocuğu.
Abi işte bu lafı dün de ilk pazar <laughs> orospu çocuk.
Tabii.
Müşteri veli nimet.
Müşteri mi lan bunlar? Sabaha kadar bu adamlar bizde muhabbet sohbet ediyor. İsim isim
Ben böyle müşterinin yarrağı
Kardeş onlar kardeş.
biliyoruz hepsini.
ya.
İsim isim biliyoruz hepsini.
Biz onları kardeşimiz görüyoruz.
Bunlar benim kardeşlerim oğlum. Ne müşterisi? Şuraya bak, 5 tane abone var aralarında.
Ya,
Bu mu müşteri amına koyayım?
<laughs> Abi konunun üzerinden 3 sene geçti amına, amcıklaştı benim.
And I was
Oynamayacağım beyler bu arada, evet.
running far away, would
abi ne zaman be?
<laughs>
open up the world someday. Nobody knows, nobody knows. And I was dancing in the rain, I felt alive and I can't complain. But no, take me home.
Bak adam açık açık yazmış. Biz ne müşterisi, biz buranın sahibiyiz.
O da doğru.
Gel.
Beni hiç yanma, olur zamanla senden de bir tane daha. Ölü var anla, yine de kurmuyorum kötüleri kafamda.
Beyler şu benim edite yapılan şarkıyı bir söyleyin de dinleyelim ya.
Abi dedik ya amına koyayım.
Evir çevir gazı boyna, hayatımda görmedim ben senin kadar oynak.
Yener Çevik dedik ya amına koyayım.
Yapıyorsan yap ama yapmıyorsan oyna. Tek isteğim o yerime birine bir koyma. Seçer kızım çorap gibi manitayı oyla. Cidden.
Güzel rap yapmış bu arada.